Selamun aleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok hoş ve çok güzel bir örgü modelinin yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Modelim çok hızlı ilerleyen, çok da kolay bir örgü modeli. Ben sizlere yelek modeli olarak göstereceğim fakat sizler isterseniz dikdörtgen şal yapabilirsiniz, isterseniz bebek yeleği yapabilirsiniz, isterseniz anne yeleği, bayan yeleği yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz bebek battaniye modeli de yapabilirsiniz. Hatta öyle ki lif dahi yapabilirsiniz. Çünkü modelimiz fıstıklı bir model olacak arkadaşlar. O yüzden lif de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dilerseniz hemen fıstıklı yelek modelimizin yapımına geçelim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Ben modelimi zincir üzerine kuracağım arkadaşlar. Sizler isterseniz altına birkaç sıra trabzan yapabilirsiniz ki eğer yelek modeli olarak yapacak iseniz trabzan yapmanızı tavsiye ederim. Ben zincirlerimi çekerken sizler hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil tuşunu da aktif hale getirirseniz yapmış olduğum videolardan da anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma ilk kez gelen arkadaşlar için e, kanalımda çok güzel yelek örnekleri olabildiği gibi çok güzel lif modelleri, battaniye modelleri, hırka modelleri e, var arkadaşlar. Hatta patik modelleri var. Kanalımda her türlü örgü modelini bulabilirsiniz. Tığ işi ağırlıklı olmak kaydıyla tüm örgü modelleri var arkadaşlar. Evet. Hızlıca zincirlerimi çekiyorum. Ben sizlere küçük bir parça gösterecek olduğum için çok fazla uzun bir zincir çekmeyeceğim arkadaşlar. <clears throat> Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre zincirinizi çekersiniz. Hızlıca zincirlerimi çekiyorum. Benim için bu kadarı ideal. Bakın yeterli benim için. Şimdi en son yapmış olduğum zincirden tutarak bakın buradan tutuyorum. Sonrasında bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine aldım. Tutmuş olduğum zincirin içerisine batarak iki de çıktığım bir trabzan yaptım arkadaşlar. Trabzan yapımını bilmeyen arkadaşlarımız var ise kanalımdan videolar kısmından veya örgü teknikleri öğretmen listemden bulabilirler arkadaşlar. Bu şekilde yan yana beş tane trabzan yapacağım. Ben kenar trabzan olarak beş tane kullanacağım. Sizler daha da fazla yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş tane arkadaşlar. Bakın kenar zincirim ile beraber beş tane zincirimi de saydım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine aldım.
Aşağıdaki zincirlerden sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içerisine girerek iki de çıktığım bir trabzan yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine aldım. Aynı yere tekrardan giriyorum. iki de çıktım, trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. bir, iki, üç, üç, dördüncü zincirimin içerisine sık iğne olacak şekilde battım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığ üzerine aldım. bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içerisine girdim. iki de çıktım, bir trabzan yaptım. Bir zincir aynı yere tekrardan girerek bu şekilde yuva elde ediyorum. bir, iki, üç zincir, bir, iki, üç, dördüncü zincirin içerisine girdim ve kapattım. bir, iki, üç zincir, bir, iki, üç, dördüncü zincirin içerisine girdim. iki de çıktım, trabzan yaptım. Bir zincir aynı yere tekrardan girerek bu şekilde yuva elde ediyorum. İlk sıramızı bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Zincirimizin sonunda da aynı şekilde beş tane trabzan yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben ilk sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi dört tane zincirle geriye dönüyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Geriye döndüm. Tığ üzerine aldım. Bakın hemen bu trabzan değil, bir sonraki trabzan tepesine girdim. iki de çıktığım trabzan yaptım. Bir sonraki trabzanıma girdim. Bir sonrakine yine beş tane trabzanımın tepesine beş tane trabzan yapıyorum. Burada bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine aldım. Bakın burada V görünümlü yuvam vardı. İçerisine giriyorum. Ve buraya bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Ben dörtlü yapacağım arkadaşlar. Sizler daha dolgun durmasını istiyorsanız daha da çok doldurabilirsiniz. Fıstığımı kapattım. İki tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine aldım. Aynı yere tekrardan batıyorum ve bir fıstık daha yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Bakın bu şekilde. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şöyle bir bakalım. Evet. Arkadaşlar elinizin ayarına göre buradaki zincir sayısını ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde ölçerek baktığınızda gerdirme oluyorsa buradaki zincir sayısını çoğaltabilirsiniz. Tığ üzerine aldım.
Buradaki yuvamın içerisine giriyorum arkadaşlar direkt. Bakın şuradaki yuvanın içerisine giriyorum. <clears throat> Ve yuvamın içerisine hemen bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. İki tane zincir çektim. Tığ üzerine aldım. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Hepsini beraberce kapatıyorum bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine aldım. Bir sonraki yuvaya geçiyorum. Bu sıramızda sadece bu şekilde fıstıklar yapıyoruz arkadaşlar. Evet, fıstığımı kapattım. İki zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığ üzerine aldım. Aynı yere tekrardan bir fıstık daha yapıyorum. Bu şekilde bu sıramızı bu şekilde fıstıklar yaparak devam ediyoruz. beş tane zincir tığ üzerine aldım. Bakın buradaki yuvaya girdim. Dörtlü bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. iki zincir tığ üzerine aldım. Aynı yere tekrardan girdim. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde fıstıklarımızı yapalım. Evet arkadaşlar, sonuna kadar yaptım. Bakın burada üç tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Çünkü bu başta da üç tane zincir çekmiştik. Tığ üzerine alıyorum ve trabzanın üzerine geliyorum. Hızlıca trabzanlarımı yapıyorum. Evet, bu şekilde tamamladım. Tekrar dört zincirle geriye dönüyorum. Tığ üzerine aldım. Bakın hemen buraya değil bir sonraki trabzan tepesine girerek iki de çıktığım trabzan yapıyorum. Bir sonrakine girdim. Kenar trabzanımı tamamladıktan sonra arkadaşlar şimdi tekrar üç tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine aldım. Bakın buradaki zincir çekmiştik. Bu boşluğumun içerisine girerek iki de çıktığım trabzan yapıyorum. Bir tane zincir, tekrar aynı yere girerek iki de çıktığım trabzan.
üç tane zincir çektim. Bakın burada beş tane zincir çekmiştik. Tam bu beş tane zincirin ortasına, yani üçüncü zincirime sık iğne olacak şekilde sabitledim. Tekrar üç zincir çekiyorum. Tığ üzerine aldım. Bakın buradaki fıstığın arasındaki zincire girerek yine ikili çıktığım trabzan yapıyorum. <clears throat> Bu şekilde. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edelim lütfen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben sıramı tamamladım. Videoyu çok uzun tutmamak adına kenar trabzanlarımı da yaptım. Şimdi model arkadaşlar kendini tekrarlıyor. Ben belki anlaşılmamışsa diye tekrardan göstermek istiyorum sizlere. üç tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine aldım. Buradaki yuvamın içerisine giriyorum. Ve yine fıstık yapıyorum. Dörtlü bir şekilde fıstığımı yapıyorum. Kapattım. İki tane zincir çektim. Tığ üzerine aldım. Aynı yere tekrardan bir fıstık daha yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde arada beş tane zincirim var. Tığ üzerine aldım. Bir sonraki model boşluğuna geçerek fıstığımı yapıyorum arkadaşlar. Bu modelimiz bu şekilde ilerliyor. Gördüğünüz gibi iki sıra üzerine oluşuyor. Zaten çok da hızlı ilerleyen bir örgü modeli demiştim zaten. Evet. Ben şimdi modelimi sizler için birkaç sıra daha büyüteceğim arkadaşlar. Sonrasında buluşacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben sizler için modelimi birkaç sıra daha tamamladım. Şöyle iki, iki taraflı da kullanabileceğiniz çok güzel bir örgü modeli oldu arkadaşlar. Fıstıklı, mevsimlik yelek modeli de diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bugünkü örgü eğitim videomuzda bu şekilde fıstıklı bir yelek modeli paylaştık arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte örmek istersiniz. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.